Sevgili yaylar merhabalar. Bu yayınımızda iki sekiz Haziran haftasını değerlendiriyoruz ve sizin hayatınızı sorguladığınızı, geleceği sorguladığınızı, geçmişi sorguladığınızı, hedeflerinizi sorguladığınızı, bir takım cevapları aradığınızı görüyoruz. E, açıkçası motivasyonunuzu da yükseltmek istiyorsunuz. Geçmişi ve bugünü sorgulama ihtiyacınız tabii ki ruh halinizde bir takım dalgalanmalar yaratabilir. Ancak kendiniz için de iyi şeyler yapma motivasyonunuzu yüksek tutacaktır bu durum. Ve lütfen kendiniz için keyifli olma kararı alın. İyi şeyler yapma gayreti içerisinde olun. Kendinize siz kendiniz destek verin. Bunu da bundan sonrası için hep böyle olacak biçimde e, düşünün. E, bu imkanın elinizde olduğu bilincine e, varın. Özellikle bu hafta bu duygunuzu, bu düşüncenizi pekiştirin. Aynı zamanda yakın çevrenizi gözlemlemek, ilişkilerinize, onlarla ilişkilerinize dikkat kesilmek, e, kimi sorularınızın cevap bulmasına da yardımcı olacaktır bu hafta özelinde. Sevgili yaylar, eşinizle, partnerinizle bu hafta geleceğe yönelik planlar yapacaksınız. E, ortak kazançlarınız, birikimleriniz, ödemeleriniz üzerine, miras konuları üzerine kararlar alacaksınız, stratejiler belirleyeceksiniz. İlişkinizde konuşulmamış konuları konuşabileceğiniz, bunların gündeme geleceği bir haftadır. Yani dolayısıyla da iletişiminizde artış olacaktır. Tabii ki iletişim e, dilinde e, gerginliğe meyil vermemek hep e, yapıcı olmaya neden olur. E, bir de partnerinizin ailesinin karşılıklı olarak ilişkinize karışmamasına özellikle e, önem verin. İlişkinize dahil olmasın aileler. İlişkinizi korumanız e, bu açıdan önemli olacaktır. E, şimdi mevcutta bir ilişkiniz varsa e, bu hafta ilişkiyi ciddiyette taşıma kararını alabileceksiniz. E, dolayısıyla da ilişkide daha ciddi bir duruş sergileyecek, ilişkiniz adına sorumluluklar almaya başlayacaksınız. Eğer bir ilişkiniz yoksa enerji alanınız bu konuda değişmeye başlayacak. E, ilerleyen süreçte ciddiyete dönüşecek bir ilişkinin içine girmeye başlayacaksınız. E, bu e, önümüzdeki günler size böyle bir şey getirebilir. Yeni tanışacağınız kişilerle ilgili yargılarınızı olumlu olumsuz abartmamanızı özellikle vurguluyoruz. Çünkü ne dedik? E, ilişkiniz yoksa enerji alanınız yeni bir ilişkiye e, doğru e, yolda e, hazırlanmakta. Ancak hayatınıza girecek kişiyi hiçbir yargınızla olumlu olumsuz abartmamanız gayet yerinde bir tutum olacaktır. E, dolayısıyla ilişkiniz daha sağlıklı yürüyebilecektir. E, abartı girmediği sürece. Bu hafta finansal durumunuzu riske sokacak yeni borçlara girmemenizi, yeni yatırımlara yönelmemenizi e, özellikle vurguluyoruz. Çevreden duyacağınız yatırım önerilerine de pek itibar etmeseniz son derece uygun olur. Çünkü yanılgıların oluşabileceği bir haftadır. İyi bir hafta geçirmenizi dileriz. Sevgilerimizle tekrar görüşmek üzere.